Yarısını bu bu video bize bu ver oynayacağız biz buradan. Hello Neighbor yeni versiyon mod. Evet. Ses biraz açayım. Açtım. Şimdi bir benim yeni videom geçtik. Aa, değil. Nereye geçtik? Aa, doğru. Açtık çatıyı. Açtık çatıyı ve e, ne daha da yaptık? Ve daha ne yaptık? Aa, hmm. Ne daha yaptık? Dur. Aa, doğru. Bakayım ben. Su gidiyor mu? Evet. O evet onu gördü bana. E, neyse. Olsun. Ney? <laughs> O buldu bana. Ama bulamıyor. O buldu bana. Ama tutmak onu bilmiyor nerede ben. <laughs> Hadi yap. Evet. Tamam. Onu hmm, <coughs> şimdi hop. Hayır. Onu önce lazım kontrol etmek. Ne ben yaptım?
Hı hı. Anladım. Trrrr. Pah. Akşam. Ne? Ben bunu yaptım. Bu eve geçmek lazım mı? Şimdi olacak. Tekrar yapmak bunu. Tamam. Ya bu senin kameranı kırayım mı? Ne, ne kamerasını koydun sen? Ne sen kamera burası koydun? Başka bir şey yapmak yok mu? Sadece kamera koymak. Ben anlamıyorum ne lazım yapmak bunu. <coughs> Evet bul. Evet bul sen bana. Ben burası geçeyim. Gel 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 gel. Hop. <laughs> Aha çevirdim, öbür tarafa geçtim ben. Yakalamasın. Ben durma. İşte bu. Durmadı. Bu adam hangi ben onu diyorum. Onda bir sefer düzgün gidiyor. Öbür sefer duruyor, sonra gidiyor. Ne oluyor ben bilmiyorum. Ben anlamıyorum ne oluyor. O gitti mi? Hayır, daha kontrol ediyor. Hepsi tarafa. Ben duyuyorum bu ses.
İyi neyse. O ben yaptım. Şimdi sağlıklandım. O köpek şimdi. İyi olsun. Bir şey olmaz. Ben yaptım ne istedim. Şimdi lazım. Şimdi ben diyorum lazım bunu yapmak. Ve öbür tarafa yukarı çatı hop. Şimdi bu tarafa gidiyorum, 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 düşmüyorum. Düşme. Sakın düşme. Güzel. Hayır, hayır. Oh, işte bu. Şimdi lazım ne yapmak? Anlatıyorum ben. Şimdi lazım burası. Nereye düştü? Aa, burası güzel. Neredesin? Görüyorsun bana. Domates atma bana. Ne attın bana domates? Güzel şimdi. <laughs> Nerede güzel ben bilmiyorum ama şimdi burası yukarı çıkıyorum. Dur bir dakika, ne oldu? Ne? O nereye düştü? O nereye gitti? Anladım şimdi nerede gitti.
Problem yok. Hop. Ondan sonra hop. İyi, güzel. Hop. Şimdi burası yavaş yavaş yapıyorum. Gidiyorum yavaş. Dur dur dur, bu düşme. Şimdi takıyorum. Su geçiyor. Alıyorum bunu. Şimdi su geçti. Şimdi nerede balık? Nerede kap, nerede köpek balığı? Ee, bu tarafa açıldı yolu ve burası su gitti. Yok daha burası su. Nerede köpek balığı? Şimdi geçeceğim burası. Ee, nerede ben diyorum köpek balığı? Siz kendini şimdi e, e, bakarsınız. Göstereceğim ben şimdi. Burası. Şimdi burası su yok. Ben şimdi geçebilirim. Ne? Burası bir şey yok. Gördüm. Ha. Bunu gördüm ben. Bunu daha lazım olacak. Ben gördüm e, nerede. Lazım bunu olacak. Şimdi. <coughs> Oy. Anahtar. Alayım ben bunu anahtar. Hop. Anahtar aldım. Şimdi.
Kapı açtım. Anahtar attım. Şimdi burası Trrr, aşağı. Aha. Burası daha lazım anahtar. Ama hangi anahtar? Ben bilmiyorum hangi anahtar. Nerede ben bulacağım ben şimdi? Anahtar bu ev. Hmm. Burası daha var. Oh. Tamam. Yukarı. Oh, oh, oh. Burası turbin var. <laughs> Tamam. Ee, nerede ben takacağım daha bunu? Aa, kırmızı gördüm. Kırmızı gördüm, güzel. Şimdi ne, ne oluyor? Şimdi aa, ne yaparım ben? Dur bir dakika, anlamadım ben. Ee, hop. Şimdi turbin. Turbin ben diyorum. Ben kimin diyorum alo. Zıpla sana, sen düzgün. Zıpla. Burası. Büyüle. Şimdi git. Çok zor. Burası geçmek çünkü var turbin hangi biliyorsunuz ne? Turbin geçmek nasıl Minecraft e, merdiven geçmek aynısı çalışıyor. Ne ne oluyor? Kendini kapattı. Bir şey yapmadım. Ya. Burası nasıl ben çıkacağım? Bu ne? Trrr. Çık. Ne oluyor?
Haha. Çok komik. Şimdi burası. Şimdi burası. Yavaş yavaş git. Şimdi burası geçtik. Şimdi burası bunu dakayım. Dah. Dah bunu. İyi, güzel. Şimdi bunu yaptık. Bir lazım oldu. Haha. Şimdi burası çıkıyorum. Zıplıyorum ve çıkıyorum. Güzel. Şimdi bu kapıyı nasıl bunu açacağım ben bilmiyorum. Ama açacağım, lazım olacak. Neden lazım olacak ben sonra söyleyeceğim. Ne zaman bana bunu kapıyı açacağım. Ama ne zaman olacak onu bilmiyorum. Benim yeni video olacak. Hangi olacak? Yarın. Yarın olacak yeni video.
Şimdi aa, anladım ben nereye geçtim. Şimdi anladım nereye ben geçtim. Evet evet. Çok iyisin. Tuttum. Şimdi ne yaparız? Şimdi ne yaparız? Onu göstereceğim ben. Görüyorsunuz bunu. Şimdi adres lazım bunun nerede olacak? Oldu. Burası. Şimdi pah. Gitti bu. Anahtar. Ben düşündüm daha zor olacak anahtar bunu almak ama yaptık bu video. O zaman geçiyorum burası. Geçiyorum burası. Sonra merdiven. Sonra aynısı merdiven. Şimdi kapı. Şimdi şimdi ne? Bunu ve bitti video. Like daha yaparsınız. <laughs> Daha abone olacaksınız. Daha çok yaparım ben video ama yarın. Bir tane bir tane yaparım bir video. Böyle.
Hmm, ve abone olacaksınız. Daha çok yaparım. Ee, biliyorsunuz ne? Video, evet. Ee, ben çok sefer.